Evet arkadaşlar, bugün Zbaba ile Taç Futbol oynuyoruz. Avrupa'yı seç ben. Zbaba, Türkiye var orada. Türkiye'yi seçeceğiz. Tamam. Şimdi bak şurada. Ya finalde ya o daha fazlalardı. Türkiye gel. Gel ben buraya gel. Türkiye'yi seçeceğiz biz. Bu Türkiye. Değil ama Türkiye işte. Bu Türkiye. Polonya bayrağı olmuş biraz. Ay Polonya değil, ne Endonezya mı? Ama sonuç olarak Türkiye, hadi bakalım. Ülkemizi gururlan... Oğlum ben maça giremedim. Lan. Bu ne? Ben giremedim. Dur ben kat... Aha. Aha. Adam yedek kulübesinde. Hop.
I am the king and will not be.
Uy.
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Almanya. Bekle oğlum. Oğlum adamın takım arkadaşı şeyde ki.
Uh, will not, will not, will not be king and king and will
Zbaba sana gol attırayım mı? Aha. Zbaba ben kaleci olayım, sen ben sana attırayım. Al. Sana attıracağım gol. Ben kaleye geçeyim. Balonları alacaksın. Aha. Vurayım gelişine. Vur. Aha. Gönder. Aha. Oy. Hadi Zbaba. Vuracağım. Seni gördüm. Hadi. Zbaba yapma. Aa, çok kötü vurdu. Aa. Abi ya. Abi şu Almanlara yenilmeyeyim. Aa, adam yine şey. Oğlum çok kötü vurdu. Çok kötü. iki v bir oluyor bazen. Ben bu evet. Vurdum. Ya. Ya abi niye yerden vuruyor en kötü zaman? Aha. Vur. Hadi baba at bir tane. Aha.
I am the king and will not be.
Gol.
I, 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 I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Güzel, iki bir.
Uh, will not, will not, will not be.
Türkiye geliyor. Biz Türkiye'yiz, hayırdır ya.
King and king and will
Aha. Hayır. Tam gelmedi. Yetiştin yetiştin. Vur sen. Haram bal mı oynasak? Biraz savunmaya falan oynuyoruz. Vur. Oha. Ya abi karşı takıma. Aha. Abi bizde bir kişi geldi. O Noel geldi. İyi oyuncu o bak. Altın. Biz kazandık bu maçı. Aldık bu arada.
Hayır. Kazanacağız. Hadi lan. Aha. Hayır. Hayır. Lan Zbabo. <laughs> Lan. Oğlum. Uzaklaştırın şunu. Aha. Kazandık Zbabo. Türkiye. İlk maçı kazandık. Galiba çeyrek final çıktık galiba. Güzel. Danimarka, Ukrayna. Aa, karşı takımdayız. Hadi bakalım. Ha, siz daha fazlasınız ya. Bu ne? Aha. Oy. Oy.
I am the king and will not be.
Hadi Noel Baba. Noel. Lan.
I am the, I am, I am the king, king, king and will not.
Oh. Çok saçma bir goldü ya. Sizin takım arkadaşı savunamadım.
Will not, will not, will not be.
Boş bırak.
King, king, and will.
Hadi bakalım. Noel iyi oyuncu bak. Adamın kramponları parlıyor. Vur bakalım. Oğlum ne yapıyorsun? Abi bizim kalecimiz mal mı ya? Oğlum siz çok fazla oldu.
I am the king and will not be.
Kaybederse... Oha! Kendi kale.
I am the, I am, I am the king, king, king and will not.
O ne? İstese atamaz. Bu ne?
Uh, will not, will not, will not be.
Nasıl atamaz?
King, king, and will.
Hop. Kontrol. Ay. Vur oğlum. Direkt vur ya şu topa. Hiç yapma. Vur. Hayır ya. Vur oğlum. Ne yapıyor bu? Aha. Çok güzel. Hayır, kontrol edin. Aha. Kaleci tek başına kaldı. Noel Baba hadi. Oy, uf, güzel vurdu ama. Kaleci vur direkt. Leo lan. Vur oğlum. Oy. Lan. Abi bu ne ya?
Created with free version for non-commercial use.
Kafayı vurdu. Aha! Savunma. Savunmaya oynayacağım ben ya. Kaleciyi tek başına bırakıyor, sonra gol yiyoruz. Savunacağım ben de. Ah. Lan ya. Aa, adam da oyundan çıktı kendi kalesi. Ayda. Oğlum biz nasıl kazanalım, bu ne? Aa, Noel. Abi bu ne? Haram bal. Başka şey. Arkadaşlar biz ne yapalım? Savunacağız sadece. Başka yapabileceğim bir şey yok ki. Bak. Uzatmalara gidelim. Bak uzatmalara.
Baba bu uzuyor bu arada. Oha. Baba. Ay! Korktum la. Abi. Hayır. Abi penaltılara kalsak. Yok hayır. Hayır. Oh. Aa, takımımıza biri geldi ya. Korktum. Aha. Aha. Hadi. Lan hayır. İleri vur ileri. Ya hayır. Güzel vur. Aha. Vuramadım. Lan vur. <laughs> Hayır. Lan. Oğlum. Kaç kişiniz siz be? Ona rağmen aha. Penaltılara kalalım abi. Bizim kazanma garantimiz yok. Aha. Kendi kalene vur. Oğlum zaman geçiriyor bu mu? Aha. Ay. Tamam iyi iyi. Kaleciler aha. Penaltılarda kaleci olursam işiniz bitti bu arada. Penaltılarda yeniyoruz sizi. Aha. Ben vuracağım hadi. Bu adam atsın ya. Lan. <laughs> Ya. Aha ben iyiyim bunda bak. Ben kalecilikte harbiden iyiyim penaltılarda. İyiyim. Del baba. Hadi vur oğlum. Oğlum bok gibi vuruyor. Hayır ya. Kaleci çıkay. Ne? Ya ef. Aa, o gol sandım bir an. Noel'e inanıyorum ben. Noel'e inanıyorum. Noel Baba'ya inan. Oğlum ne yapıyorsun? Abi Noel Baba vuracaktı da şey yaptı ya. Noel Baba haydi Noel Baba. Ha. Oo! Artık ya biz atalım ya. Sen atamıyorsun reis.
I am the king and will not be.
Aha! Attı lan.
I am the, I am the, I am the king, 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 and will not.
Gol. Aha. Bunu kurtarırsam kazanıyoruz.
Uh, will not, will not, will not be.
<laughs> Kazandık. Yay! Rastgele geliyor. Kazandık. Baba ne oldu? Kaç Abi kaç kişi olmanıza rağmen kaybettiniz ya. ikiye beş falan atıyorduk. Rastgele oluyor bu penaltılar. Rastgele. Aha. Fransa, Hollanda. Evet. Neyse oğlum Türkiye daha önemli. Boş ver. Öncelik aha. Vur. Orta. Yok sadece dokunuyor. Bak yine maçın oyuncusu oldum. Bir öncekini diyeceğim hayır. İki tane penaltı kurtardım.
Aha kafa. Ya
Created with free version.
Yok biz kaybettik bunu ya. Aha. Ya çok kötü vurdu. Bazen hiç olmadık yerlerde yerden vuruyor. Çok küçük ya. Tamamen rastgele. Hadi. Vur sen. İleri bir top gelsin. Aha. Bak. Ya Zubava vuramadım ya. Zubava sen vur. Zubava kaybettik bunu. Zubava. Zubava. Aha. Gir. Hayır. Kaleci. Ay. İleriye atın abi. Oh! Zubava ileriye atın. Vurun. İleriye vurun. Yeter bana. Aha. Hadi ileriye güzel bir top gelsin de. Bak kaleci de yok. İleriye top gelsin bir atayım. Aha. Abi yetişemedim ki. Abi yetişemedim ya. Gojo sen niye yanımdan geliyorsun ya? No, aha. Kaleci. İleriye vurun. Hadi. Aha. Ya kötü geldi. Vur. Aha. Vur. Lan hayır. Şey ya. Hayır. Olmadı ya. Zubava olmadı ya. Abi bu adam nasıl maçın oyuncusu oldu? Bu oynadı mı? <laughs> Oturuyor burada. Neyse Türkiye. Avusturya, Gürcistan. Tamam girebilirsin yine. Aha. Aynı takımlıyız ya. Hayır. Abi Noel Baba Türkiye'ye gelsin ya. Noel çok iyi oynuyor. Bak yine attı. Noel gelsin Türkiye'ye de kazanalım maçları. Noel çok iyi oynuyor. Baba vur. Aha. Gojo. Baba. Kaleci. Aha.
I am the king and will not be.
Abi aynı kişi.
I am the, I am the, I am the king and king, king and will not.
Oh! Gol. Ortayı kes. Gojo.
Uh, will not, will not, will not be.
Baba sen kalede iyi misin?
King and will.
Zıba ben geçeyim o zaman. Ben geçtim.
Created with free version for non-commercial use.
Atakta birinin olması lazım. Ya o. Ya bu Gojo. Ya bu Noel çok iyi oynuyor ya. Noel olmuyor ki. Noel'e gidecek ya. Abi aynı kişi.
I am the king and will not be.
Ya ben topa vuracağım. Aa. Oy.
I am the, I am the, I am the king king and will not.
Zıbaba Show.
Uh, will not, will not, will not
Yok ama sana sayılmamış galiba. Noel'le çarptı ya top. Ama sen de... Aha. Ama Noel'e de geldi. Ha, iki kalecileri var bunların ya. Evet. Gojo ya kaçtı. Bir tane atalım harambal. Aha. Vur. Gojo. Ay, Gojo vur. Lan hadi. Hadi. <laughs> Taca attı. Oh Gojo.
I am the king and will not be.
Tamam. Her, herkes kaleye, herkes kaleye, herkes kaleye, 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 savunmaya gelin.
I am the, I am the, I am the king and king, king and will not. Uh, will not, will not, will not be.
Savun. Kaleye gel baba. Hepimiz savunmaya yapacağız. Kazandık zaten. Aha! Abi çaldım attı. Tamam şimdi şey yapabiliriz.
I am the king and will not be.
Gojo.
I am the, I am the, I am the king and will not.
Tamam şimdi atağa gelebiliriz. Ne oldu la? Noel.
Will not, will not, will not be. King and king and will
Güzel. Gojo. Adamsın. Takımla hemen laf atıyor, gördün mü Noel? <laughs> Neyse bizim takıma Gojo ve Noel gelirse bence maçı kazanırız. Türkiye. Nereden anladın? Aha Türkiye. Aa tamam güzel güzel. Noel bizim takımda iş yapar. E, Gojo neyse tamam bir şey olmaz. O güzel. Ben iyi savunmada oynayayım. Gojo. Vur oğlum. Ama vursana. Zbabo hadi. Hadi o.
Abi. Noel. Hadi be. Ya. Gel. Çok sıkıntı ya. Gelmesinler. Vuracağım. Vuramadım. Hayır. İleriye vur. Çok sıkıntı. Hayır. Ha. Vur. Noel. Vur. Hadi gol. Gol.
I am the king and will not be.
Tamam. Çok iyi oldu bu.
I, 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 I am the, I am, I am the king and king, king and will not.
O. Sen defans oyna, defans.
Uh, will not, will not, will not be king and king and will.
Tamam, güzel oldu.
With free version for non-commercial use.
Sakın yeme. Aha. Sen vur, sen vur. Eyvah. Hayır. Hayır. Tamam, güzel. Abi herkes savunmaya geçsin bence. Hadi. Verdi. Noel at şunu. Yok. Bir şey olur sonra. Hadi lan. beş saniye. dört, üç, iki, bir, sıfır. Geç kaldı. Aha. Güzel. Kazandık. Danimarka'yı yeniyoruz. Çok iyi oldu bu. Bakalım. Ya bu maç çok şey yapmayalım ya. Zaten çok önemli değil ya. Türkiye daha önemli. Bu maç çok takma. Evet, bu maç çok takma ya. Bir şey olmaz.
I am the king and will not be. I, I am the, I am, I am the king and king, king and will not.
Aa lan bu nasıl gol? Ben attım onu.
Uh, will not, will not, will not be.
Hadi gol lazım.
King and king and will.
Bu maç çok kasmayacağım. Türkiye daha önemli çünkü. Zbaba ileriye vur. Hop. Arkadan. Zbaba. Zbaba hadi. Lan. Kaçtı. Evet. Aa, adam A F K. İleriye vur. Ya Noel yetişti bir şekilde. Noel yetişti ya.
Created with free version for non-commercial use.
Ama Türkiye'de de yine takım arkadaşımız olur Noel. Çünkü çok sıkıntı.
Vur bakalım.
King, king,
Geçti.
I am the king and will not be.
Aa.
I, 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 I am the, I am, I am the king and king, king and will not. Uh, and will not, will not, will not be king and king and will.
Şimdi Noel Baba'ya haddini bildirme. Şöyle. Gel bakalım. İleriye. Zbaba bunlar sıkıntı. Tamam o oynasın bakalım. Ya. Zbaba orta gelir mi? İleriye. Aha. Zbaba ileriye vur yeter. Gelmedi. Zbaba savun. Aa, aa kaleci ne yapıyor? Kaleci vurabilirdi orada ya. Ne yapıyor? Abi defansın hatası ya. Defans hatası. Vuramadı adam. Vursaydı bizim takımdan. Gol değildi o ya. Vur. Harambal. Rasu. Aha, hayır. Sonunda çıkardı ya. Hadi. Vur. Ya uzatmalara gidecek bu maç. Gel. Gel koçum. Hadi. Ay. Yapamadı. Savunma. Lan. Oh. Sonunda çıkardı. Ya. Kojo ya. Kaleci vur, kaleci vur. Vur kaleci vur. Savunmaya geç. Ya, ya arkadaşlar bu bedende iki gol attı da ben aynı takımdayken iki tane attı. Bir tanesi farklı takım. İki tane aha. Zbaba. Bir saniye. Ah! Tamam. Abi penaltılarda kaleci ben olayım yeter vallahi. Kaleciler. Abi, hadi bu vursun bakalım. O güzel vurdu lan. doksana attı. Güzel. Kaleci kim? Ya ben olsaydım keşke ya. Üf. Aa kaçırdı tamam. Bir an attı sandım. Ve bir niye atıyor? Baba o bu adam atıyor ha. Adam atıyor harbiden. Şimdi ben bunu kurtarırsam kazanıyoruz.
Hadi bakayım. Sen kimsin bana gol atacaksın Noel? Kazandık maçı. Adam iki tane penaltıyı gole çevirdi. Evet, Türkiye şimdi final. Hollanda Türkiye. Hadi bakalım. Bu... Ha. Noel de eyvah, Noel bizim takımdan. Aa! Ya. Abi keşke şey olsaydı, Gojo da olsaydı ya. Neyse, en azından penaltıcımız var. Şöyle gel. Bu maç zor abi. Oy. Eyvah. Ya çok rahat geliyor onlar. Atak oyuncuları var bayağı. Oo, hadi. Vuramadı. Vay. Lan. İleri vur. Lan ne oluyor? Aha. Ya. Aha. Hayır. Bence de yani. Adamlar çok zor ya. Noel bize gelseydi o Noel bize gelseydi çok iyi olacak. Gojo'ya bak ya, neler deniyor. Ya. Abi ya bu ne? Aha! Hadi! Ya kaleci. Aha!
I am the king and will not be.
Helal lan o.
I, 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 I am the, I am, I am the king and king, king and will not.
Ay asist Bu adam sayesinde iki maç kazandık.
Uh, will not, will not, will not be king and king and will.
Yani iki üç tane. Penaltılarda. Aha! Zıba bunlar ama. Abi bir gol atarsak full defans bence. Anca öyle yani. Aha! Hayır! Zıba. Eyvah. Hayır. Aa Zıbaba koş koş koş. Hadi. Zıbaba vur. Ya. Hadi. Oh. Hadi vur Zıbaba. Zıbaba gol.
I am the king and will not be.
Ah.
I, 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 I am the, I am, I am the king and king, king and will not.
Bir daha Zıbaba gol. Çok kritik bir gol. Defans defans defans.
Uh, will not, will not, will not be king and king and will.
on saniye kaldı. Zıbaba defans yapacağız. Full defans. Defans. Zıbaba oy. God. Kazandık be. Zıbaba helal lan. Zıbaba kazandırdı. Oy. Ne oldu Noel? Ne oldu? Zıbaba senin sayende kazandı.